Şimdi artık bu olaylar hep böyle azaldı diyoruz ama ne yazık ki azalmadı. Azalmadı. Bu saldırgan köpeklerden bahsediyorum. Saldırgan köpekler derken o Allah'ın gariplerinden değil. Hani o sokak köpeklerinden değil. Onlar zaten dediğim gibi Allah'ın garipleri. Bu pitbullar, şunlar bunlar var ya, saldırgan ırklar. Üstelik sahipleri tarafından tasmasız gezdirilenler. Aslında o tasmasız gezdirenlere nokta nokta yapmak lazım. Neyse, söylemek istemedim. Yücel Ata efendim, seksen iki yaşında bir hanımefendi. Yolda yürüyor ve sahibinin tasmasız ve ağızlıksız gezdirdiği bir pitbull'un saldırısına uğruyor. Ama öyle böyle değil. Kollarından ve bacaklarından ağır yaralar alıyor. Arkamdaki fotoğrafta görüyorsunuz. Şimdi haberi ekrana getirdiğimizde durumun vahametini daha da iyi anlayacaksınız. Ve ne yazık ki hanımefendi bacağını kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya. O hastanede yatarken ona bu vahşeti yaşatanlar ellerini kollarını sallaya sallaya tabii ki serbest dolaşıyorlar.
Bacak olayımız gayet riskli. Bacağını kaybetme riskimiz var.
Yürüyüşe çıktığında tasmasız gezdirilen bir pitbull'un saldırısına uğrayan yaşlı kadın bacağını kaybetme riskiyle karşı karşıya.
Annemi kapının önünde spor amaçlı çıkıyor. On adım atmadan arkadan geliyor ve saldırıyor.
Üsküdar'da yaşayan seksen iki yaşındaki Yücel Ata, Mehmet Akif mahallesindeki evinden akşam yürüyüşü yapmak için çıkmıştı. Daha on adım bile atmadan üç gencin ağızlıksız ve tasmasız gezdirdiği pitbull cinsi köpeğin saldırısına uğradı.
Arkadan geliyor ve saldırıyor. Bacak da var, kollar da var. Bacak olayımız gayet riskli. Bacağını kaybetme riskimiz var.
Yaşlı kadının üzerine atlayan pitbull kollarını ve bacaklarını ısırdı. Dakikalarca boğuştuğu köpeğin elinden güçlükle kurtarılabildi. Üç genç köpeği de alarak oradan kaçınca kanlar içinde kalan yaşlı kadın için sağlık ekiplerine ve polise haber verildi.
Ondan sonra akabinde polis, ambulans. Ambulans çok geç geliyor.
Hastaneye kaldırılan yaşlı kadın saldırının ardından tam dört ameliyat geçirdi.
Bugün dördüncü ameliyatımız oldu. Hala aynı riskleri taşıyoruz. Bacağını kaybetme riskimiz var.
Saldırgan köpeğin sahibini belirleyen polisler evine baskın yaptı. Pitbull yuvasını andıran evdeki üç köpeğe el konulup barınağa gönderildi. Gözaltına alınan üç genç ise adliyede adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Yaşlı kadının kızı Selma Parçal bu karara isyan etti.
Ve bunu bize yaşatanlar, anneme bu acıları yaşatanlar hala dışarıdalar. Annem bu şekilde bu acıları çekerken onlar normal hayatlarına dönmeleri açıkçası bizim kanımıza dokunuyor.
Yok, söylemem lazım, içimde kalmasın. O pitbull'a tasma takmayanlara tasma takmak gerekiyor ki bir daha bu vatandaşlara, hepimize bu tür saldırılar olmasın. O saldırgan ırklar tarafından, o hayvanın hiçbir suçu yok, doğasında var çünkü. Dediğim gibi önlemleri bu şekilde almak gerekiyor.